Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Arduino'yu uygulamaya başlayanların en çok uyguladıkları projelerden birisi olan, siz daha çok dışarıda kara şimşek devresi, yürüyen ışık şeklinde duyabilirsiniz. Ben bu projemde çoklu led yönetme şeklinde size isimlendirdim. Gerçekten de aslında yaptığımız birçok ledin yanma sürelerini kontrol etmektir. Şimdi projemizde neler lazım diye düşündüğümüzde 5 tane led, 5 tane direnç, 1 breadboard, 1 Arduino ve biraz da jumper kabloyla biz bu projemizi yapacağız. Gelin hep beraber sizlerle birlikte kara şimşek denilen çoklu ledlerimizi yönetelim. Önce çoklu led yönetme devremizi kuralım. Şimdi elimde gördüğünüz led eksi ve artısı olan kısa ucu eksi, uzun ucu ise artıyı temsil ediyordu. Breadboard'da mavi çizgiyle belirtilen yer eksi hat olduğu için kısa ucunu eksiye, uzun ucunu ise hemen üstündeki bir boşluğa yerleştiriyorum. Dikkat ederseniz eksi hata kısa, ortaya da hemen çizginin üstüne de uzun hattı bağladım. Böylece birinci ledimi tamamladım. Bu işlemi ikinci led için de uygularsak gözlemlediğiniz gibi uzun ucu yine ortaya, kısa ucu ise çizginin altındaki yere bağlayacağım. Tabii ben bunu yaparken ekran görüntüsü şeklinde anlatıyorum. Dolayısıyla yön belirtirken aslında eksi hattı takmamız gerektiğini anlamış olmanız gerekiyor. Şimdi bir diğer ledimizi de takalım. Dikkat ederseniz hepsini aynı şekilde kısa ve artı uçlarını ayarlıyorum ve ona göre eksi ucu eksiye gelecek şekilde takıyorum. Bu işlemi diğer ledler için de uygulamamız gerekiyor. Bunu biraz hızlandırarak seyredelim. Devremizi tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi dirençlerimizi takmaya geçelim. Dirençlerin artı ve eksisi olmadığı için bizler dirençlerimizi sadece uçlarını düzeltip ve gerekli orta bölümde taktığımız ayağın aynı hizasına gelecek şekilde bir ucunu diğer ucunu da gördüğünüz gibi Arduino'daki çukur bölümü atlatarak takıyoruz. Bu işlemi diğer dirençler için de hızlı bir şekilde uyguluyoruz. Dirençlerin ayağı ledlerin bir ayağının aynı hizasına, diğer ayağı ise breadboard'daki çukur bölümü atlatıp diğer bölüme takıyoruz. Bu hep bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Dirençlerimizi ledlerimize taktıktan sonra böyle bir sonuç elde ettik. Şimdi de sizlerle birlikte gözlemlediğiniz gibi dirençlerden birer kablo alıp sırasıyla 3, 4, 5, 6 ve 7 numaralı dijital pine birer jumper kablo çekelim. Sonra da eksi hatlarından gelen kabloyu da GND, Arduino'da bulunan GND ucuna takalım. LED'lerin dirençlerinden gelen kabloları Arduino'daki pinlere taktıktan sonra şimdi gelin sizlerle birlikte eksi hattımızı Arduino üzerindeki GND hattına bağlayalım. Gördüğünüz gibi eksi hattına bağladık ve Arduino'daki GND uçlarından herhangi birine bunu takacağız. Ve böylece devremizi tamamlamış olduk. Gelin şimdi de sizlerle birlikte çoklu LED devremizin kodlamasını yapalım. Kodlamaya başlamadan önce aygıtlar bölümünden CyberPi'yi siliyorum ve buradaki ekle tuşuyla aygıt ekleme kütüphanesine geliyorum ve buradan Arduino Uno'yu seçiyorum. Bu arada Arduino'mu bilgisayarıma da taktım. Bağlan diyorum. Tüm aygıtları göster. COM5 olarak Arduino'mu gördü. Bağlan diyorum. Evet, şu an bağlandı. Artık burada gözlemlediğiniz gibi Arduino'yu kodlayabileceğim komutlarda kodlama alanına geldi. Şimdi önce olaylar bölümüne gidip Arduino Uno başladığında diyorum. Ardından sürekli tekrarla komutunu buraya yerleştiriyorum. LED'lerimi Arduino'nun 3, 4, 5, 6 ve 7 numaralı dijital pinlerine taktım. Öncelikle pin bölümüne gidip buradaki sayısal giriş ayarla 9 çıkış yüksek kodunu kendi oluşturduğum devreme göre düzenliyorum. 3. 3'ü yaktığı anda 7 nolu dijital pin sönük kalacaktır. Bu yüzden bunun kopyasını çıkarıyorum ve diyorum ki 7 düşük.
3 nolu dijital pini elektrik ver. 7 numaralı dijital pini elektrik verme demiş olduk. Bunu belli bir süre yapması lazım. Kontrol bölümüne gidelim. 1 saniye diyelim. Burada yaptığımız işlemin aynısını diğer ledler için de yapacağız. Bunun için kopyasını çıkarıyorum. Tekrar tekrar kodu yazmamak adına, biraz hızlandırmak adına kopyasını çıkarıyorum. Buraya 3 nolu dijital pine bağlı olan ledi kapat anlamında düşük kullanıyorum. Buraya da 4 nolu dijital pin diye yazıyorum. Burada yüksek komutunu kullanıyorum. Çünkü 4 nolu dijital pini burada yakacağız. Tekrar kopyasını çıkarıyorum. 4 nolu dijital pini söndür. 5 nolu dijital pini yak dedik. 6 nolu dijital pini düzenleyelim. 5'i söndüreceğiz ve 6 numaralı dijital pine bağlı olan ledi yaktık. Son olarak da 6 nolu dijital pini kapatıp 7 nolu dijital pini yakacağız. Böylece kodlarımızı tamamlamış olduk. Gelin sizlerle birlikte bu kodlarımızın nasıl bir sonuç verdiğini kodlamamızı Arduino'ya yükleyerek gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı. Gözlemlediğiniz gibi önce 3 nolu dijital pin, sonra diğer pinler sırayla yanmaktadır. Bu durumda çok yavaş bir hareket oluştu. Bu ledlerin yanma sürelerini düzenleyelim. Sadece yapacağımız buradaki bekleme sürelerini değiştirmek olacaktır. Bunun için 0.3 diyorum. Bu 0.3'ü de Ctrl C, Ctrl V tuşuyla kopyalayıp diğer bekleme sürelerini yapıştırıyorum. Böylece hızlı bir şekilde kodlamamdaki süreleri değiştirmiş oldum. Kodlamamdaki süreleri değiştirdikten sonra tekrar yükleyelim. Arduino'muzu yükleyelim. Yükleme tamamlandığında sonucu gözlemleyelim. Gözlemlediğiniz gibi Arduino yüklendikten sonra ledler çok daha hızlı bir şekilde yanıp sönmekte ve hareket biraz hızlanmış oldu. Çünkü ledlerin yanıp sönmeleri aynı zamanda bir hareket oluşturuyor. Bunu 0.1'e düşürdüğümüzde ne olur acaba? Onu da deneyelim. 0.1 diye yazdım ve diğerlerine Ctrl C, Ctrl V diyerek yapıştırıyorum. Ardından yükle tuşuna tıklıyorum ve Arduino'ma yüklemesini sağlıyorum.
Yükleme işlemi tamamlandı. Gözlemlediğiniz gibi ledler çok hızlı bir aralıklarla yanıp sönmekte ve hızlanmış bir ışık efekti oluşturmaktadır. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte çoklu ledleri nasıl yöneteceğinizi öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.